Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Yeni bir oyun buldum arkadaşlar. Oyunun ismini bir 30-20 like'da söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle dönmüyor ki bu. Heh, döndü. Söyleyeceğim arkadaşlar. Gelsin bakalım. İnternet çekiyor. Arkadaşlar internet doğru düzgün çekmediği için görüyorsunuz, zor ortamlarda deniyoruz. Şartlarımızı şey yapmaya çalışıyoruz. Bir tane video ile TikToker'lar bile bizden daha çok like ve abone şey oluyorlar. Biz onlar çok uğraşmıyor. Bir video çekiyor, direkt yüklüyor. Biz onun şeyi var, böyle güzelleştirmesi var, o videoları yapması var. Oho, bayağı var arkadaşlar. Mesela Berk Muhammed, Vales, başka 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 YouTuber'lar var bir sürü. Başka Enes Batur herkesi geçmiş şu anda durumda. Arkadaşlar bütün YouTuber'lar 30 bin, 3000 like'da falan filan kaldılar. Berk Muhammed, Vales falan filan kanalını ziyaret etmeyi unutmayın. Bu niye gelmiyor ya? Niye böyle oldu anlamadım ya. Arkadaşlar bu niye böyle oldu? Arkadaşlar bakın Minecraft. Şimdi silelim, size Minecraft'ın nasıl yükleneceğini göstereceğim. Ok diyoruz. Tamam, sildik şu anda. Bu babamın telefonu olduğu için içindeki uygulamaları ben kullanmıyorum. Sadece oyun falan. Google benim. Nana vino, ferda manina, petta malina, fetta, olofanina, vatata. Arkadaşlar PUBG hilesi ücretsiz yapabiliyorum. Roblox hilesi Robux yapabiliyorum. Neydi? Ah, Minecraft APK indir. B dava.
Yok, bu değildi, bu değildi. Android oyun kulüp yazıyorsunuz. Toprak Koç'a ait arkadaşlar bu. Ya tutuklandı haberi geldi de ben çok inanmıyorum. Buradan hakkımı helal ediyorum ona. Helal olsun abi. Toprak Koço abiye, Toprak Koçoğlu. Bu haftanın oyunları Ligon Pro vs silah hileli. Oha. Peki sürüm. Wow. Ana. Yeni yeni oyunlar gelmiş. Anam yazıyoruz buraya. Ya buraya çıkmadı oğlum. Ne oldu lan? Arkadaşlar ne oldu? Kaldırılmış olabilir mi? Allah Allah. Allah Allah. Buna giriyoruz. Buradan Minecraft'ı bulmaya çalışalım. Ha, tamam. Türkçe dilde. Bu ne oğlum? Olmadı. Ya oyun bunu yazıyorsunuz. O şeylere gelen Minecraft yazıyorsunuz. Yükle falan diyorsunuz. Buradan geliyor My Flash falan. APK var. Buna bas. Aa bakın bu. Bu yükleniyor. Sildim, yeniden yükleyeyim çünkü modu falan filan install. Bir de bir tane mod var, onu göstereceğim size. Video geliyor kanka. İsmini gizleyen olmadığı için bir yandan da. Arkadaşlar eğer diğer videolarda sizin isminizi, yorumlarınızı falan okumamı istiyorsanız yazın yorum falan filan, okuyacağım söz. Bu niye yüklenmiyor oğlum? Bu ne amma? Arkadaşlar biz videoları hakkımızla şey yapıyoruz. Birisinin hakkını yemiyoruz. Birisinin ana bacısına küfür etmiyoruz. Yani siz hele ana bacıya küfür edenleri seviyorsunuz.
Bu PUBG'yi sildim ya. Var ya, kardeşim sildi. Çok sinirlendim. Yeniden falan şey yapmam gerekiyor. Aa bakın, Minecraft burada. Video çek. Girelim. Taravana vina, Fardanina, Patakalina. Arkadaşlar neydi? Şimdi Minecraft'ta çok güzel bir ev göstereceğim. Size kendim yapacağım. Yani bayağı uğraşacağım. Video. Tabi videoyu keseceğim ben oraları. Falan filan. Bazen kesebilirim ama belki keserim. Kesmem ya çünkü zor bir ev değil. Herkesin yapabileceği bir ev. Content diyoruz. Devam keneke. Play. De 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 vina Fardamina Patakalina. Eski dünyaların gelsin keneke. O ne oğlum? Allah. Ha tamam. Arkadaşlar Lucky Block serisini istiyorsanız devamını size şey yapacağım. Göstereceğim. Ev yapımı. Survival tabii ki. Pickles. Flat. Aa, modlar falan gitmemiş lan. Oha! Harbiden gitmemiş. Araba modu falan var. Bunları falan göstereceğim. Fortnite yok, yükle. More TNT ben bunu merak edeyim ya. Büyüsün da büyüsün, adam mısın görelim. Şöyle TNT modunu da şey yapalım. Bu ne oğlum? Bu ne? Aktif ettim ama.
Tamam arkadaşlar. Başlattım. Ama bayağı değişik şeyler geleceği belli. Bayağı mod falan filan var bende. Modları falan gösterme videosunu. Yorumlara abone lan. Abone amına koyayım. Ben de yakında küfür etmeye başlayacağım ona. Video çekince. Tabii küfür ediyorum normalde ama video çekince ya anasını satayım küfür edeceğim ya. Bu ne? Hiç kimse amına koyayım izlemiyor. Bıktım abi ya. Ya harbiden uğraşıyoruz ya. Burada Lazer abi, Berk Muhammed abi falan filan bayağı uğraşanlar var ya. Ya bayağı uğraşıyoruz burada. Ya TikToker'lar bir saniyede amına 100.000 abone oluyor ya. 100.000 kalp alıyor ya. Abi bizim de hakkımız var onda. Onlar az uğraşıyor. Ama biz bunu yapana kadar, şey yapana kadar bayağı uğraşıyoruz. Bunun dilini anlayana kadar. Ya artık bıktım ya abi, bıktım ya. Ah. Abi yakında bırakacağım yemin ederim ya YouTube'u. Siz gidin başkalarını izleyin zaten. Hakkıyla yapanları böyle başkanın namusuna dil uzatmayanlar, dil uzatmıyoruz, şey yapmıyoruz. Ha, ne oldu amına? Yo, ne oldu amına? Ana ne oluyor lan? Cinler bastı. Evet, he. He, ben bir şey açmadım ki orada. Allah Allah. Ne açtım lan bana? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Arkadaşlar öncelikle şu tahtadan alıyoruz. Bir de şundan. Arkadaşlar şaka yaptım aslında, ben bunu Google'dan yüklemeyi bilmeyeyim ama anlamadım ama yüklenmiyor bir şekilde. Ben buna gidip boş boşuna para verdim. Ne olacak oğlum?
Babama söyledim, verdi parayı, ben de verdim arkadaşlar. Arkadaşlar ben genelde PUBG falan Brawl Stars'a para yatırayım ben ya. Ama yatırması güzel oluyor var ya, hoşuma gidiyor para yüklemek. Oğlum böyle daha iyi amına ya. Elim gözükmüyor mu ya? Buradan böyle 1, 2, 3, Allah, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 blok bir şey yapıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 10. Şöyle bu evin böyle olduğuna bakmayın. Bir daha lan. Şimdi konuşamadım amına ya. Artık küfür edenler falan filan karışma amına. Niye küfür edin derseniz de size ne ya? Videolarımız izlenmiyor. Biz de şerefsizliğe başlıyoruz. Şerefsizlik yapıyoruz. Arkadaşlar ben PUBG'de hile açmayı önermiyorum. Başkalarının hakkını da yemeyin şerefsiz gibi. Buradan hilecilere sesleniyorum. Bakın. Var ya gelirim. Oraya birer birer indiririm sizi. Arkadaşlar benim ne diyeyim benim? Unuttum. Ha doğru. Hesaplar var, bilmiyorum, aldım bir yerden. <coughs> Bir arkadaşımdan bir sürü. Kullanılmış mı kullanılmamış mı bilmiyorum. Size vermemi istiyorsanız bir 500-600 yapalım. Hesabı isteyenlere vereceğim, istemeyenlere vermeyeceğim. Bir tane arkadaşıma verdim, şansına mumya kıyafeti geldi. Bütün her şeyi PUBG bitirmiş adam. Bir sürü de uca falan vardı. Onun birisinin hesabı. Adam PUBG'yi silmiş tabii, hesabı yok. Bitirdiği için ben de aldım adamı. Bayağı hesap alıyorum ben böyle PUBG'yi silenlerden. TC kimliğe falan gerek olmuyor. Öyle TC kimlik istiyor ya. Oraya onu yazıyoruz. Geliyor arkadaşlar. Şöyle bir yer olacak. Şöyle. Vena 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 fırtımani te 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 rina vi va vi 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 va te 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 r r r. 1 2 3 4 1 2 3 4 tamam.
Don't fuck the feeling. Şöyle buralara şöyle bir şey koyuyoruz. O silah oyununa girmeye çalıştım ama şey olmadı. Ya ana anamına. Dur bir dakika. Bu da hala burada mı? Bakın. Bunu atmamı istiyorsunuz mu? Hadi bakayım. Nasıl kullanılıyor oğlum? Bir şey mi attım az önce bana mı öyle? Bir şey atıyor. Bu ne oğlum? Ne. Ben anlamadım ya. Ha. Bu ne lan? Fırdım fırdım malari sütürünü. Bir mod araba alabilir miyim? Ne modu? Neler gelmiş modla? The money. Bu göstereceğim bir. Ha oğlum, bizim mahallede deli gedi varsa amına koyayım bizi buluyor. Sese bak. Buraya diyelim bir tane yaratık spamlayalım. Ne spamlıyor? Evet, yaratıklar. Oha. Oha. Uzaklaşalım. Anaan haklı. Oha. Bu modun ismini istiyorsanız yorumlara hemen abone olsunuz. Ben de merak ediyorum. Git. Allah. Oho. Ben bunlardan şöyle 4 tane koysam ne olur? Ana ana. Uçuyor lan. Oha, uçuyor. Uçtu. Allah. Tamam tamam. Abi ben Suri. Türkiye gezmek, Türkiye çok güzel abi. <laughs> Şunlara bak. Nükleer TNT. Vallahi billahi nükleer. Nükleer, nükleer, nükleer. Arkadaşlar, bu nükleer TNT'yi patlatmamı istiyorsanız. Terörist diyelim bu. Dönüşelim. Dön. He? Abi gel lan buraya. Neredesin oğlum? Ben niye dönüşemiyorum lan?
Nafır diyelim inek. İnek. Lan inek. İnek oldum. Şimdi göstereyim size. İyi. Öyle değil. Mö. Nasıl lan? Nasıl lan abi? Ne oluyor lan, tövbe tövbe. Lan karakterim bozuldu. Lan ne oluyor? La bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Umallah Muhammedur Resulullah. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor amına? Tövbe tövbe. Cinler bastı ha. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Karakter bozuldu amına koyayım. Oha! Çok lan! Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Tövbe tövbe, çık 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 çık. Anan haklı. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve Allah Muhammedur Resulullah. Allah'ım sen beni koru amına koyayım. Ne oluyor lan, evde tekim amına. Siktir. Film açtım lan amına. Sadece dedem var lan. Spor arabayla gezdirme. Tugay Gök ya. Ne oluyor lan amına koyayım? Bismillah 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 Allah'ım yarabbim. Ananız. O ne lan? O ne amına koyayım? Arkadaşlar evde bir şey var. Az siktir kıpırdıyor amına koyayım, kaç. Anan aklı. Şaka şaka şaka. O neydi lan? Lan Minecraft bozuldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Korkunç korkunç şeyler oldu. Tövbe ettim ya. Görüşürüz. Orada.